Şimdi bu konu, başarı konusu oldukça kapsamlı bir konu dediğim gibi. Hani kendim belli bir yönüyle size bunu aktarmaya çalışacağım. Ama işte burada mesela şey çok önemli bir soru bu. Kendi seçtiğiniz hayatı yaşamak ister misiniz sorusu benim çok önem verdiğim bir soru. Yani ne demek bu kendi seçtiğiniz hayatı yaşamak? İşte canınız ne istiyorsa onu yapmak. Bunu istemek. Yani hiçbir şeye mecbur olmamak, sadece mutlu olmak. Yani bu mümkün müdür? Ya da bunu ister mi insanlar? Yani bunu sorduğumda danışanlarıma hayır cevabı tabii ki hiç gelmedi. Yani herkes tabii ki kendi seçtiği hayatı yaşamak istiyor. Bu doğal bir isteğimiz. Yani canımız ne istiyorsa onu yapmanın hiç de zor olmadığını söylüyorum ben işte insanlara. Diyorum ki bu gerçekten çok kolay. Yani ama burada yine anahtar bir kelimem var benim. Ben onun adını yine farkındalık diyorum. İşte çünkü aslında bizim hayatımızda melimalılarımız sandığımız kadar çok değil. Halbuki biz bu melimalıları o kadar fazlalaştırıyoruz ki yani şimdi şöyle bir düşünün, bizim olmazsa olmazlarımız yani neler olabilir? Mesela işte evet, yaşamak için mesela nefes almalıyız. Günümüzde şu içinde bulunduğumuz pandemi sürecinde mesela nefesin ne kadar önemli olduğunu hepimiz biraz daha hissettik. Evet, nefes önemli. Nefes alabilmemiz için ne gerekiyor? Oksijen. Dünya dışındaki diğer gezegenlerde hayat var mı diye ilk başta ona bakıyorlar. Yani bizim yaşayabilmemiz için gereken ortam var mı diye. Başka ne gerekiyor? Bu organizmanın enerji alabilmesi için mesela yemek yememiz gerekiyor. Yani beslenmemiz gerekiyor. Besinler gerekli. Yani biz insan olarak biraz muhtaç bir canlıyız demiştim işte. Dolayısıyla bu dışarıdaki güneşte çıplak olaraktan hayatta kalma şansımız çok düşük. O yüzden biraz evet üstümüzün başımızın giyinebilmemiz için biraz giysilerimizin olması gerekiyor. Bu da önemli bir melimalılardan maalesef insan için. Bir dam, yani bir ev önemli. Başka düşündüğümüzde neler var dediğimizde aslında bu kadar çok melimalı hayatımızda gerçek anlamıyla yok. Ama bunu genellediğimizde aslında gerçek anlamıyla olmasa bile bizim hayatımızda var olan melimalılar var mı? Çok. Ben bu işte seneler önce, belki 15-20 yıl kadar önce bir eğitimde yöneticiler olaraktan, yöneticilerin katıldığı bir eğitimdi. Gelen eğitmen nelerdir işte sizin melimalılarınız diye sordu. Ve mesela şey söyledi, kurumsal bir firmada çalışıyorum. Ve dedi ki mesela ben dedi işe dedi bu firmada dedi terlikle gelebilir miyim?
Hayır dedi herkes tabii ki. Hayır, yani mutlaka ayakkabı giymelisiniz. Bir meli var, meli malı var orada da. Neden? Çünkü buranın kuralı bu. Neyin kuralı bu? O işin, o kurumsalın kuralı bu. Yani bunun gibi aslında hayatımızda pek çok meli malılarımız var. Bunu bazen biz bu modern yaşamın gereklilikleri yüzünden, bazen isteklerimiz yüzünden hayatımıza dahil ettiğimiz şeyler. Ama unuttuğumuz bir şey var ki her istek ama her istek bedeliyle gelir. Yani isteklerimiz arttıkça bizim o yüzden yapmamız gerekenler de artmaya başlıyor. Yani melimalılarımız, olmazsa olmazlarımız geliyor. Şimdi burada kendinize sormanızı istediğim soru şu. İsteklerinizin ne kadarı hayati derecede önemli? Bunu çok iyi bilmek lazım. Bir ikinci soru da kaçıp kurtulmak istediğiniz sorumluluklarınızın, ki hepimizin vardır, yani istemediğimiz sorumluluklarımız, bu işte kaçıp kurtulmak istediğimiz bu sorumluluklarımızın ne kadarı size dayatıldı, hangileri sizin seçiminiz? Bunların ayırt etmek çok önemli. Neden? Şimdi biz bu sorumluluktan kaçmak istiyoruz ama gerçekten baktığımızda aslında bir seçimimizin gereği olarak gelmiş oluyor bunlar. Yani gerçekten bunlar bana dayatılan sorumluluklar mı yoksa ben bir şekilde istedim mi bunu? Her şey ama her şey biliyorsunuz iyi ve kötü beraber geliyor. Artı ve eksi bir paket olarak geliyor bu hayatta. Bir şeyin sadece artısını alıp eksilerini istememek pek mümkün olmuyor. O yüzden eğer o artı çok önemliyse bizim için eksisine de biraz razı olmak durumunda kalıyoruz. O yüzden hani evet, kendi seçtiği hayatı yaşamayı kim istemez ki diyorum. Yani bunun cevabının ben hayır olduğunu duymadım. Sizden de böyle bir cevap beklemiyorum. O zaman diyorum işte önemli bir sorumuz var. Mutlaka cevabını bilmemiz gereken, nasıl bir hayat yaşamak istersiniz? Demek ki bunu da biliyor olmanız lazım. Kendi seçtiğiniz hayatı yaşamak istiyorsanız nasıl bir hayat yaşamak isterseniz sorusunun cevabını da bilmek lazım. Şimdi deneyen bilir. Bu sorunun cevabını bulmak o kadar kolay bir şey değil. Bu aslında gerçekten kocaman bir iş. Bugünün size ödevi olsun bir sonraki dersimize kadar. Gerçekten bu sorunun bir cevabını kısa da olsa, 2-3 cümleyle de olsa bir tanımlamaya çalışın. Şimdi danışanlarımdan olsun, kendimden olsun, yani ben bu sorunun cevabını bulmak için uğraştığım süreçlerden biliyorum. Kendimden olsun, danışanlarımdan olsun ya da çevremde gözlemlerimden olsun çıkardığım bazı sonuçlar var. İşte bu soruyu mesela kendine soranlar genelde iki farklı çıkmazda vazgeçiyorlar.
Tabii daha fazlası da vardır ama hani en temelde birleşen. Ben onlara şöyle isimler verdim. Birincisi bir grup. Ben ne istediğimi bilmiyorumcular diyorum ben onlara. Hani hedef belirlemek için benden danışmanlık alanlar, koçluk alanlar. Özellikle maalesef işte üniversiteden yeni mezun olmuş, daha hayatının hani genç dönemi dediğim o dönemde olan pek çok gencimizin bu konuda ben ne istediğimi bilmiyorum, geleceğe dair nasıl bir çalışma hayatı istediğimi, nasıl bir hayat yaşamak istediğimi bilmiyorumları ağırlıklı şu dönemde. Bir de yine bu grubun dışında bir de ben o kadar çok şey istiyorum ki yapmak istediğim hayatta o kadar çok şey var ki bir bunu nasıl tarif edeceğim bilmiyorum ya da bunların içerisinden hangilerini seçmeliyim, hangisine öncelik vermeliyim bunu da bilmiyorum. Şimdi bu iki grup genelde çok baskın olarak ortaya çıkıyor. Bu iki cevap da maalesef benim için kaçış noktaları. İşte bu kaçış noktalarıyla bu soruya cevap aramaktan vazgeçiyoruz. Ama hayat bu sorunun cevabını bize buldurtmak üzerine kurulu. Yani nasıl bir hayat yaşamak istiyorsunuz? Sizin hayatınızın anlamı ne olmalı? Belki de bu yaşama gelmemizin en temel sebeplerinden biri. Şimdi bu iki grup dedim ya size, bunları biraz daha açayım ki hani oradaki tuzakları biraz fark edelim ve o tuzaklara düşmeyelim diyorum. Şimdi birinci gruba ne demiştim? Ben ne istediğimi bilmiyorumcular var. Şimdi bunlar genelde acı odaklardan çıkıyor. Hani bu meta programlarda konuşmuştuk motivasyon tarzı olarak. Bu acı odaklardan niye çıkıyor bu ben ne istiyorumu bilmiyorumcular? Çünkü bunların hani hatırlayın aldıkları hazdan ziyade ödedikleri bedeller hafızalarında yer alıyor. Onlar işte bir birim haz için öyle iki birim bedel falan ödeyemezler. Hatta her isteğin bir bedeli olduğunu çok iyi farkında oldukları için bunların mottosu şu: istek yok, bedel yok. Yani bedel ödememek için isteklerinden vazgeçiyorlar. Böyle isteksiz, dolayısıyla coşkusuz bir hayatı tercih edebiliyorlar. İstek yok, bedel yok. Bence bunların mottosu oluyor ve isteklerini köreltme eğilimine giriyorlar. Ve hayattan böyle çok şey beklemeyen, olanla yetinen, kaygısız, pasif bir görüntü veriyorlar. Ancak bu gruptakiler benim tespitlerime göre sanılanın aksine sorumluluk sahibi kişiler. Yani bu ne demek? Çünkü biliyorlar ki herhangi bir istekleri için bedel ödemeye razı olduklarında veya o isteği kabul ettiklerinde o bedeli ödeyecekler. Yani sonuna kadar o istekleriyle yüzleştiklerinde gereğini yapacak kişiler. O yüzden çok sorumluluk sahibi kişiler genelde bunlar oluyor.
O yüzden de biraz böyle hani atalete yatkın oluyorlar. Yani gerçekten mecbur olana kadar karar vermemeyi seçiyorlar. Ama işte bu atalet tuzağına yakalandıklarında da bazen seçimler öyle şey değil. Yani bir anda böyle ortada seçiminiz kalmayabilir. Hayat size sürekli imkanlar verir, verir, verir ama siz bunları kullanmadığınızda artık mecburen olanların içerisinden bir şey seçmek zorunda kalabiliyorsunuz. Ya da çok yönlendirmeye açık olabiliyorlar. O yüzden bu gruptakiler için özellikle önerim uzun süre hareketsiz kalmamaya, yani o atalet tuzağına düşmemeye özen göstermek lazım. Yani bir isteği seçip o konuda bedel ödemeye başlamak lazım. İkinci grup dediklerim, hani şu ben çok şey istiyorum ama nasıl tanımlayacağımı tam bilemiyorum, o yüzden yazamadım. Ya da çok şey istiyorum ama önceliği nasıl belirleyeceğim bilemiyorum diyenler var. İşte bunlar da genelde haz odaklılar oluyor. Çünkü haz odaklılar biliyorsunuz işte o hazzı alabilmek için her türlü bedele razılar. Şimdi o bedel ödemek bunlar için çok zor bir şey değil. O yüzden hemen atlıyorlar her şeye. Fakat hani bir şeyleri de başarıyorlar. Orada yani hayatlarındaki başarılı oldukları o şeyler, hedefler çok fazla bunların ama arkada da o kadar çok var ki bekleyen. Yani o yüzden yaptıklarına değil, yapamadıklarına odaklandıklarında yine kendilerini kötü hissedebiliyorlar. Yani ben istediğim hayatı yaşayamıyorum çünkü daha yapacağım o kadar çok şey var ki diyenler bunlar. İlk gruba göre başardıkları ve yaptıkları şeyler fazla olsa bile. İşte bunlar da mesela maymun iştahlı diye o yüzden zamanımızda adlandırabildiğimiz insanlar oluyor. Genelde boşa bedel ödedikleri durumlarda çok oluyor. Çünkü çok fazla inceleyip sık dokumuyorlar. Yani hemen o haz için atlıyorlar, bedel ödemeye başlıyorlar. Sonra başka bir şeye atlıyorlar. O ödedikleri bedelin sonucunu daha almadan bir başka şeye geçmiş oluyorlar. Ve genelde de hayır demeyi çok beceremiyorlar. O yüzden de enerjilerini plansız kullanabiliyorlar. Yani bu da mutsuzluk sebebi olabiliyor. Şimdi bu ikisinden de kaçınmak o yüzden önemli. Ve evet, nasıl bir hayat yaşamak isterseniz sorusunun cevabı da çok önemli. Şimdi bu tanımlar evet biraz uç noktalar. Her ikisi de bizde olabilir ama hani biraz abartarak anlatıyorum ki hani farklılığı daha net hissettireyim diye. Ama buradaki kritik konu şu benim için. Kendimizi tanımak, kendimize zarar vermemizi önlüyor. Yani o yüzden insan tanıma sanatı çok değer verdiği modüllerden biri biliyorsunuz. Peki hayatımızın sorumluluğuna almaya hazırsak, yani bu hayatı Nasıl bir yaşamak istiyorum? Ben bu hayatta neler yapmak istiyorum sorusunun cevabını ciddi olarak düşünüp bu konuda da adım atarsak ve bu sorumluluğu almaya hazırsak, o zaman mecburiyetlerimizin değil, seçimlerimizin yönlendirdiği bir yaşam için uğraşıyor oluyoruz ki bu çok değerli bir şey bence. Peki ama bir kere bu yola girdiniz diyelim. Yani mecburiyetleriniz değil, seçimleriniz sizi yönlendiriyor diyelim. Bu yola girdiğinizde ne oluyor? Artık şikayet edip başkalarını suçlama hakkını, bu şikayetin rahatlatma hakkını da kaybetmiş oluyorsunuz. Bu da işin kötü yanı. Artık ne oldu ya da olmadıysa artık sorumlusu sizsiniz. Çünkü seçimi siz yaptınız oluyor orada. Yani kendinizden başka suçlayacak kimse kalmıyor. Sonuçta seçimi biz yaptık değil mi öyle bir durumda? Evet, yani bu zor bir süreç gerçekten arkadaşlar ve ödülü de ama bir o kadar büyük. Çünkü her zorluğun ödülü daha büyük oluyor. Nedir bunun ödülü bence? İşte daha mutlu, daha anlamlı, daha coşkulu ve daha verimli. Çünkü ne istediğinizi bilerek ilerliyorsunuz. Daha verimli ve sevgi dolu hayatla ödüllendiriyorsunuz. Yani evet, başkasını suçlayamıyorsunuz. Evet, bedel ödüyorsunuz. Evet, kendi seçimlerinizin sonuçlarına katlanıyorsunuz. Ama gerçekten güzel bir hayatla ödüllendiriliyorsunuz. Şimdi bu sorunun cevabı, nasıl bir hayat yaşamak istersiniz sorusunun cevabı bize ne verecek? Hedeflerimizi verecek. Yani hedef belirleme stratejileri kısmına buradan geçeceğiz ve neyle geçeceğim? Hedef kelimesini biraz anlamlandırarak ilerlemek istiyorum.